Merhaba, bu videomuzda KOBİERP yazılımında toplu banka işlemi nasıl oluşturulur bunu inceleyeceğiz. Toplu banka işlemi ile tek bir kayıt ekranında birden fazla banka işlemi kaydını gerçekleştirebilirsiniz. KOBİERP yazılımı sayesinde banka işlemlerinizin kaydını kolay ve hızlı bir şekilde tutabilir, bu sayede iş yükünü azaltıp işletmeniz için verimlilik artışı sağlayabilirsiniz. Şimdi beraber toplu banka işlemi gerçekleştirelim. Bunun için İşlemler sekmesinden banka ve toplu banka işlemlerine tıklıyoruz. Açılan pencerede Bul butonu ile daha önce yapmış olduğunuz toplu banka işlemi kayıtlarına ulaşabilirsiniz. Yeni bir işlem yapmak için sol alt köşede bulunan Ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan yeni kayıt ekranında önce belge kaydı oluşturup daha sonrasında detayları girmemiz gerekiyor. İşlem no ve belge no alanları otomatik bir şekilde geliyor. Dilerseniz bu alanları kendiniz belirlediğiniz işlem ve belge numaraları ile doldurabilirsiniz. Tarih alanına işlemi gerçekleştirdiğiniz tarihi girdikten sonra açıklama alanına dilerseniz kendiniz belirlediğiniz bir açıklamayı yazabilirsiniz. Daha sonrasında kaydet butonuna tıklayarak kaydımızı oluşturuyoruz. Şimdi alt kısımda işlemlerimizi girebiliriz. Örneğin bin T L tutarında bir alınan havale kaydı oluşturalım. Hizmet durumu alanından alınan havale seçeneğini seçiyoruz. Banka kodu alanı banka hesabımızı seçmeye yarar. Bunun için üç noktalı butona tıklayarak banka listesi arama ekranına ulaşıyoruz. Bankalarımızı listeledikten sonra hangi bankamız ile bu işlemi gerçekleştirdiysek onu seçiyoruz. Cari kasa kodu alanı hangi carimizden havale aldığımızı seçmeye yarar. Yine üç noktalı butona tıklayarak carimizi seçiyoruz. Tutar alanına tutarımızı girdikten sonra açıklama alanına bir açıklama yazabiliriz. Şube alanından işlem şubemizi seçiyoruz. Daha sonrasında klavye üzerinde Enter tuşuna basarak girmiş olduğumuz satırın kaydını gerçekleştiriyoruz. Yeni bir satır ekleyip başka bir işlem yapmak için klavye üzerinde bulunan Insert tuşuna bir defa basıyoruz. Şimdi bir de gönderilen havale kaydı oluşturalım. Hizmet durumu alanından gönderilen havale seçeneğini seçiyoruz. Banka kodu alanından yine üç noktalı butona tıklayarak ilgili banka hesabımızı seçiyoruz. Cari kasa kodu alanından hangi carimize bu işlemi gerçekleştirdiysek onu seçiyoruz. Carimizi seçtikten sonra tutar alanına tutarımızı giriyoruz. Yine açıklama alanına bir açıklama girebiliriz.
Açıklamamızı girdikten sonra işlem şubemizi şube alanından merkez şube olarak seçiyoruz. Enter tuşu ile yeni satırımızın onayını sağlıyoruz. Daha sonrasında onayla butonuna tıklayarak toplu banka işlemi onayımızı gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde tek bir ekran üzerinden KOBİERP yazılımı sayesinde toplu banka işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Toplu banka işlemi genel olarak bu şekildeydi. Yapmış olduğumuz toplu banka işleminin kontrolünü sağlayacak olursak bunun için kartlar sekmesinden banka ve banka hesap kartlarına tıklıyoruz. Açılan pencerede altta bulunan ara butonuna tıkladıktan sonra ilgili banka hesabımızı seçiyoruz. Ziraat Bankası T L hesabımızı seçtikten sonra tarih aralığında kutucuğunu işaretleyerek bugünün tarihi olan yirmi beş sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihini seçiyoruz. Daha sonrasında hareketleri bul butonuna tıkladığımızda yapmış olduğumuz beş yüz T L tutarında gönderilen havale işlemi karşımıza çıkmakta. Diğer yapmış olduğumuz alınan havale işlemi kaydını bulmak için ara butonuna tıklayarak ilgili banka hesabımızı seçtikten sonra banka hareketleri sekmesinden hareketleri bul butonuna tıklayarak yapmış olduğumuz işlemi görmekteyiz.